Arkadaşlar merhaba. Antarktika'dan yaptığımız yayına açılışı yapıyorum. Yani bu soğukta neden buraya geldim? Zaten yeterince ülke soğuktu biliyorsunuz. Ama ben burayı tercih ettim. Neden tercih ettim bilmiyorum. Yani farklı olsun dedim. Biraz böyle beyaz gözleriniz ışıl ışıl olsun falan filan. Rahatlasın, bir ferahlayın dedim. Antarktika'yı görelim, penguenleri görelim. Başka neydi? Kutup ayısını görelim falan dedim. Bugün yayını buradan yapacağım. Tekstil desinatörlüğü derslerimizde her şeyi yaptığımızı ama bir eşarp deseni çalışmadığımızı fark ettim. Bugün eşarp deseni çalışacağız ama bu eşarp deseni de öyle bir şeyden çalışacağız ki yani eşarpın babası yani Armin, başka ne geliyor aklıma? Aker gibi firmalar bu işte biliyorsunuz çok iyidir. Armin'in tutmuş bir, Armin bu arada Armine diye mi söylenir Armin mi denir bilmiyorum. Armin'in tutmuş bir deseninin benzerini yapmaya çalışacağız. Tabii biraz benzer hareketler bulmaya çalıştım ama hani o kadar detaylı olmayacak. Sonuçta ben size basit tekniklerle gösteriyorum. Tabii ki o detaya ulaşmak sizin elinizde olan bir şey. Siz daha detaylı resimler bulup da daha detaylı çalışırsanız desenin birebir aynısını yakalayabilirsiniz. Biz az çok benzer nasıl yakalayabiliriz? Bunun taktiği, mantığı nedir? Onu göreceğiz. Sonuçta 10 dakikalık derslerimiz oluyor. Hani 10 dakikada ne kadar yapabilirsek, yani onu yapan adam oturmuştur belki bir gün başında diyelim. Ve dersimize başlayalım. Şimdi eşarp deseni nasıl yapılır? Hemen Ctrl N dedim. Yeni sayfa açma ekranımız geldi. Burada pikseli santimetre yapıyorum. Daha sonrasında 90'a 90 oluyor eşarplar. 2 santimde overlock payı falan oluyor. 92'ye 92 çalışırlar genelde. 92'ye 92 o zaman açalım arkadaşlar. Çözünürlüğü de ne yaparlar? 300 çalışırlar. 300. Modumuz CMYK çıktı alacağımız için falan filan. Ama biz RGB'de çalışacağız. Daha sonradan CMYK'yı çeviririz. Çünkü RGB'de çalışmamın sebebi mesela siyah beyazı CMYK'da çeviriyorum siyah beyaz moduna. Ben RGB'de çalışıyorum. RGB'de çalışıp daha sonra CMYK'ya çevirip gerek düzenlemelerimi yapabiliyorum. Oluşturalım. 92'ye 92 dikey mi olsun, <laughs> yatay mı olsun, kare olsun. Aynı şakada ısrar edince de çok tatsız oluyor biliyorum. Yaptım artık, neyse. Oluştur diyelim, başlayalım. Bu arada arkadaşlar programın kasmaması için 92 92 300'de açtım. Çözünürlüğü ben düşürdüm. 50 50 72 yaptım. Yani siz kesinlikle 92 92 ve 300 rezolüsyonda çalışacaksınız. Kaliteli bir çıktı alabilmek için. Ben sadece size göstereceğim için, ekran görüntüsü olacağı için böyle düşürdüm. Kasmaması için, daha hızlı gösterebilmek için. Neyse şimdi devam ediyoruz. Hemen dosyalarımızı buraya sürükleyeceğiz. Burada bakın ben Leopard, Armin zaten bu desenimizdi. Leopard, yılan ve yılan 2 olarak 3 tane desen indirdim. Hepsini buradaki programa atacağız öncelikle. Şöyle Shift'te hepsini seçtim. Getirdim buraya.
Koydum. Koyduktan sonra Enter'a basıyorum. Bir daha Enter'a basıyorum. Bir daha Enter'a basıyorum. Şimdi sağ layer'ları geldi. Hepsini öncelikle şöyle Shift'le seçiyorum. Sağ tıklıyorum. Katmanı rasterlaştır diyorum. Katmanı rasterlaştırdım. Şu ikisinin gözünü kapatalım. Şimdi şu leoparla bir işimiz var. Ne işimiz var? Ctrl T ile öncelikle şöyle bunu büyütüyorum biraz. Birazcık da Shift ve Alt'a basarak şöyle yaydırıyorum. Güzel, bu böyle kalsın. Bunun siyah beyaza çevirmemiz gerekiyor. Deminkinde hepsi tek tondu. Bunda da tek ton olsun. Bakın görüntüye geldim yukarıdan. Ayarlamalar. Buradan da siyah beyaza tıkladım. Okey. Şimdi bir üstündekini gözünü açtım. Ctrl T'ye bastım. Öncelikle bir pozisyon bulalım buna. Şurada olsun. Harika. Hemen sol yukarıdan görüntü, ayarlamalar, siyah beyaz yaptım. Şimdi biraz ışık ayarıyla da oynayalım. Biraz bu fazla kontrastı düşük kaldı. Görüntü, ayarlamalar, parlaklık kontrasttan kontrast verdim bakın. Biraz kontrast verdim. Biraz da hafif parlaklık verdim. Birbirine uyumlu olsun dedim. Şimdi de üçüncü desenimizi açalım. Biraz büyütelim bunu. Alta basarak büyütüyorum. Şöyle bıraktım. Bakın. Şimdi burada size bir detay bilgi vereceğim. Bakın. Biraz çözünürlüğü düşük geldi değil mi arkadaşlar? İlk başta sağdan rasterleştirmiştik. Görüntü küçükken rasterleştirirseniz, yani akıllı nesneden çıkartırsanız, sonra büyütürseniz onun kalitesi bozuluyor. Şimdi bakın. Tekrar desenimizi getireyim. Bunun ilk halini. İlk halini böyle sürükledim, getirdim. Şöyle ona yakın bir boyuta ayarladım. Bakın bıraktım. Bakın kalitesine bakın. Şöyle yakınlaştırayım. Şu kalitesine bakın. Deminkinin kalitesine bakın. O yüzden arkadaşlar önce boyutunu ayarlayın. Büyük bir boyuta getirin. Ondan sonra akıllı nesneden çıkarın. Kalitesi bozulmasın. Akıllı nesneden çıkarmadığınızda kalitesi bozulmaz. Ben bunu buraya getirdim. Akıllı nesneden şimdi çıkarabilirim. Şöyle sağ tıkladım. Katmanı rasterleştir dedim. Bunu da aynı şekilde siyah beyaz yapacağız. Yukarıdan görüntü ayarlamalar. Siyah beyaz dedik. Şimdi de görüntü ayarlamalarda parlaklık kontrasttan yapmayacağım bu sefer. Şeyden yapacağım. Eğrilere geleceğim. Eğrilere geldim. Bakın eğrilere geldim. Şöyle koyuluğunu arttırıyorum biraz.
Şöyle ışığıyla biraz oynayalım. Işığı iyi aslında. Şuradan da şunu hafif kıralım. Buna yakın bir şey yakaladık. Şimdi yapacağımız işlem ne? Bunların gözünü kapatıyorum en üstteki iki tanesinin. Bunu kendi içine bir geçiş yakalayacağız. Bir büyüklü bir küçüklü olsun diye. Bunun kopyasını aldım. Bakın şöyle kontrol, bu seçilirken kontrol J'ye bastım. Kopyasını aldım. Buralar artık anlatmıyorum arkadaşlar. 25. video oldu tekstil desinatörle ilgili. Her bir videomda bir şey öğrenmişsinizdir benden. Ben bunu sözünü vermiştim zaten. Şimdi yapacağımız işlem de şu arkadaşlar. Bunu kontrol T ile şöyle biraz büyüttüm. Şöyle de döndürdüm. Çok güzel. Sağ alttan şuradan maske aldım buna. Maskemi aldım, çok güzel. Şurada soldaki karemde siyah yukarıda olacak şekilde fırçayı seçtim. Fırçaya geldim. Genel fırçalar sağ tıklayıp buradan yumuşak fırçayı seçtim. Boyutunu da şöyle bir şey yaptım. Şimdi sildirmelerimizi yapacağız arkadaşlar. Bunu büyüteyim biraz daha. Şöyle rastgele güzel bir şey olsun bari. Sildirme yapıyorum burada. Hem büyüklü hem küçüklü olsun diye. Biraz bunu büyütelim. Bunu böyle yaptım. Şuradan böyle bir ufak. Şuradan da şöyle. Bu kendi içerisinde bir karışım yakaladı. Çok güzel. Şimdi üstüne yılan 1'i getiriyorum. Yılan 1 burada. Yılan 1'de de şöyle bir teknik uygulayacağız arkadaşlar. Bu mesela çok düz. Bir yerine böyle kullanılabilir. Sıkıntı yok. Bunu mesela böyle kullanalım. Bir de bunun kopyasını alıyorum. Ctrl J ile. Bu kopyasının gözünü kapattım. Bu dursun. Onunla farklı işlem yapacağız. Örneğin bu düz olan böyle kalsın. Şimdi buna tekrar maske alalım. Maske aldıktan sonra fırçamıza gelelim. Fırçaya geldik. Büyüttük fırçayı. Bakıyorum nereden yapabilirim diye. Şurada büyüklük küçüklüğü yapıyı da bozmak istemiyorum. Geri geldim. Şöyle şuradan sildireyim. Örneğin buradan sildirdim gibi. Küçültüyorum, büyütüyorum. Bir şeyler yakalamaya çalışıyorum arkadaşlar.
Gibi. Mesela burada bir yılan desenini yakaladık. Şimdi bu ikincisinin gözünü açtım. Ctrl T ile şuraya getirdim arkadaşlar. Bakın burada çok güzel bir teknik yapacağız. Şunu şöyle yan koyduk. Yan koyduktan sonra sağ tıkladım. Ctrl T'deydi. Sağ tıkladım. Çarpıta tıkladım. Geldim bunu öncelikle şunu buraya getirdim. Bunu da buraya getirdim. Şuradan şöyle kırdım. Buradan böyle kırdım. Bunu getirdim buraya. Böyle buradan getirdim. Yani orada bir ovallik yapıyorum. Şöyle kırdım ve Enter'a bastım. Şimdi şu harekete göre bir sildirme yapacağız. Öncelikle maskesini aldım. Maskesini aldıktan sonra tekrar fırçadayım. Bakın fırçamı büyüttüm. Bu arada daha güzel fırçalar bulup yani bu yumuşak kenarlar değil de daha böyle sulu boya tarzı fırçalarla da sildirme yapabilirsiniz. Gözünüze nasıl hoş geliyorsa öyle yapın arkadaşlar. Her şey sizin elinizde. Geldim bunu böyle sildiriyorum. Yılan deseni. Şuradan da şöyle sildirelim bakalım nasıl olacak. Biraz yukarıdan akış var, opaklık var. Akışı biraz kısalım. Akışı değil pardon. Opaklığı biraz kısalım. Hatta biraz daha kısıyorum. Çok kıstım. Şöyle %27. Yavaş yavaş sildirme yapalım. Mesela burayı da böyle yaptık arkadaşlar. Çok iyi. Bu böyle oldu. Bir de üstünde bir de şu desenimiz vardı. Şunu da araya çıtı pıtı hareketler yapalım. Ctrl T ile küçülttüm. Şurada olabilir. Ama bunun böyle sanki ışığı biraz fazla gibi duruyor. Işığını düşürürüz birazdan. Şimdi şurada olabilir. Bir tane de şurada olabilir. Tabii kontrolle sağdan kontrole basıp seçiyorum. Öyle kopyasını alıyorum. Aynı layer'da olsun diye. Bir tane de geldim buraya koydum. Buradakini biraz küçültelim. Şöyle olsun. Tamam. Şimdi bunun bir ışığını düşürelim ya. Işığı biraz fazla gibi duruyor. Ayarlamalardan parlaklık kontrasttan bunun bir ışığını düşürüyorum. Tabii seçili alan var. Aşağıdakini düşürüyordu. Şimdi yukarıdakini birlikte düşürelim. Şöyle olsun. Kontrastı da yükselteyim. Tamam. Şimdi buna maske alalım ve fırçaya gelelim. Fırçaya geldim. Öncelikle şu opaklığı arttıralım. Büyük sildirmelerimi yapayım.
Şuradan da sildirmemi yapayım. Şimdi büyük sildirmelerimi yaptım. Şey yapacağım arkadaşlar. Şimdi şu opaklığı kısacağım. Şöyle 36'lara getireceğim. Bu sefer de tane tane sileceğim. Yani mantığı bu arkadaşlar, bu tarz desenleri yapmanın. Ne kadar uğraşırsanız o kadar güzel olur. Ben size mantığını gösteriyorum. Bununla çok güzel desenler yapabilirsiniz. Bununla yaptığım çok böyle güzel detay desenler vardı ama eski bilgisayarımda kaldı. Şu an onu ya koyacak durumda değilim. Çünkü Windows içinde açılmıyor. Zaten sıkıntı yaşadığım için kasayı değiştirdim. Sizlere daha faydalı olmak için kasayı değiştirdim aslında. Bunu böyle yaptıktan sonra şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela şuradan sağdan layer'ına geldim. Şöyle deneyebilirsiniz. Layer çeşitlerini bir bakın. Gözünüze yakışacak bir şey var mı? Bu ne mesela bir koyuluk verdi. Tatlı oldu bence. Mesela bundan böyle olabilir gibi arkadaşlar. Bir de sağdan da opaklığını biraz kısarız. Heh. Şöyle bir şey olabilir. Tamam, harika. Bunları bitirdik arkadaşlar. Şimdi en üstte bir de buna bir efekt verelim. Mesela resimde nasıldı? Bir sarımsı bir ton vardı arkadaşlar. Bir de kum efektleri de vardı kenarlarda. Yani kum efekti dediğim yani desensiz deri efekti vardı. Şimdi onu bulamadığım için yapamadık. Onu da siz şöyle bir şey var. Buraya kadar ben getirdim. Bundan sonrasında siz götürün. Mesela o kum sade deri efektlerini de siz yapın bakalım neye dönüşecek. Ya bu desenleri de bir Google Drive gibi şeyde toplayıp videonun altına koymam lazım. Siz kendiniz çalışın diye de neyse. Şimdi yapacağımız işlemde şurada efektler kısmına tıklıyorum. Buradan ton doygunluğa tıklıyorum en üstte. Ton doygunluğa tıkladıktan sonra bakın şurada renklendir diye bir şey geliyor bakın. Renklendire tıkladığımız zaman desen bir renk alıyor. Şimdi biz bu desenin rengini şu desenimizdeki gibi bir tona dönüştüreceğiz. Tamam, dönüştürelim. Hafif böyle turuncuya kaçan kremsi bir ton. Ne yapmamız gerekiyor? Sarıyı öncelikle biraz kırmızıya çekmemiz gerekiyor. Biraz ışığını arttırmamız gerekiyor. Açıklığı arttırmamız gerekiyor. Biraz ton doygunluğu düşürmemiz gerekiyor. Biraz bunu da şöyle çektik mi? Bakalım yakaladık mı? Evet, yakaladık. Bir tık böyle ışığı da düşük olabilirmiş. Hop, bu kadar. Arkadaşlar bu kadar işte. Armi'nin deseni dediğiniz desenler bu mantıkla yapılıyor. Daha çok uğraşılıyor. Daha çok uğraşırsınız. Daha güzel şey yaparsınız. Yani ben kalitesiz desenler falan filan elimden Geldiğince yani ne varsa onu bulmaya çalıştım. Yani çok da bir şey bulamadım. Video üretmem lazım. Size daha çok video <laughs> üretmem lazım diye. Ama genel görüntü benzedi, yani mantık benzedi. Umarım siz de bu teknikleri kullanarak daha farklı güzel desenler yaparsınız. Tekstil desinatörlüğü ile ilgili daha fazla video gelmesini istiyorsanız lütfen videoları beğenin, yorum yapın arkadaşlar. Fikirlerinizi belirtin. Başka ne video çekmem gerekiyorsa tavsiye verebilirsiniz. Keyfime bağlı. <laughs> Canım isterse çekerim. Yani elimden geldiğince çekmeye çalışırım ama genel olarak işte ne eksikse onu yapıyorum arkadaşlar. Antarktika'dan yaptığımız yayının sonuna geliyoruz. Burası biraz soğuk oldu arkadaşlar. Ben üstüme bir şey alıp kaçıyorum buradan. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki derste başka bir yerden ders anlatımıyla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.